Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu cuma gecesi sohbetimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin rahmet peygamberi olduğunu anlatacağız inşallah. Onunla alakalı Enbiya suresi yüz yedinci ayeti kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Ey Muhammed, seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Allah Teala'nın insanlara kendi içlerinden peygamberler göndermesi, onun kullarına büyük bir lütuf ve rahmetidir. Çünkü ilahi mesajı insanlara ulaştıran, onlara yaratılış ve varoluş sebebini anlatan, iyiyi, doğruyu, yanlışı, helali, haramı öğreten, kısaca dünya ve ahiret mutluluğunun yollarını gösteren bu kutsal elçilerdir. Nitekim bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade ediliyor. Ali İmran suresi yüz altmış dörtte Andolsun Allah, müminlere kendi içlerinden onlara ayetlerini okuyan, onları tertemiz yapan, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur buyuruyor. Yüce Rabbimizin tüm insanlığa gönderdiği son rahmet elçisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. O belli bir topluluğa değil, bütün insanlığa gelmiş Allah'ın elçisidir kardeşlerimiz. Bakın <clears throat> yine Sebe suresi yirmi sekizinci ayet-i kerimede biz seni ancak bütün insanlara müjdeleyici, uyarıcı olarak gönderdik buyuruyor. Yüce Mevlamız bunu açık bir şekilde bize anlatıyor kardeşlerimiz. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler zincirini tamamlayan son davetçi, dini açıklayıp öğreten, bütün ahlaki güzellikleri kendisinde barındıran ve şeyi yaşayarak bizlere öğreten ve bunu öğüt olarak veren bir şahsiyettir. Onun varlığı izahını yaptığımız ayette de ifade edildiği gibi kardeşlerimiz, tüm alemlere rahmettir. Çünkü o bütün insanlığın kurtuluşu için gönderilmiş model bir şahsiyettir kardeşlerimiz. Bu özelliğiyle o insanların acılarını, sıkıntılarını içinde hissederek duyan biridir. Müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz için Rauf diyor, çok şefkatli ve Rahim diyor, çok merhametli tabirlerini kullanarak, bunları da Tevbe suresi yüz yirmi sekizde kullandı, kullanıyor Yüce Mevlamız. Onun insanlara ne kadar düşkün olduğunu bizlere haber veriyor kardeşlerimiz.
Yüce Allah kendisine ait olan bu iki güzel ismi Rasullerinden sadece Peygamberimiz için kullanmıştır. Onun sevgisi insanları aşıp diğer canlıları, dağı, taşı, bitkileri, ağaçları kaplamıştır. O dağı seven ve dağ tarafından sevildiğini ifade eden bir peygamberdir. Evet, Uhud bizi sever, biz de onu severiz. Öyle derdi, demiştir. Evet. Alemlere rahmet vasfı sevgili peygamberimizin örnekliğinin evrensel olduğunu, yani tüm insanlığı ve varlık alemini ilgilendirdiğini göstermektedir. Onun rahmeti iman edenlerden başlayarak tüm insanlara, hayvanlara, bitkilere ve bilip bilmediğimiz bütün varlıklara kadar uzanır kardeşlerimiz. Dolayısıyla Peygamberimizin gönderilişi Allah'ın bizlere olan rahmet, şefkat ve lütfunun bir sonucudur. Çünkü o gelmeden önce o gelmeden önce insanlık her türlü değer ölçülerini yitirmiş, yollarını şaşırmış, toplum hayatı bozulmuş, ahlak tamamen kaybolmuştu kardeşlerimiz. Ahlak diye bir şey yoktu. Kadınlar esaretteydi, kadınlar eziyet görüyordu. İnsanlık köle, köle sistemi, herkes birbirinin, birbirinden üstün çıkmaya, herkes birbirini ezmeye uğraşıyordu. Böyle bir zamanda. Kadın toplumun dışına itilmiş, esir, esir muamelesi görerek eşya gibi alınıp satılır olmuş, kız çocukları ise uğursuzluk işareti sayılıp diri diri toprağa gömülmeye başlanmıştı. Böyle bir zamandı. üç beş yaşına geldiği zaman kız çocuğunu getiriyorlardı. Büyük bir kuyu açıp diri diri öldürmeden, ölmeden öyle çocuğu gömüp geliyorlardı. Böyle bir zaman. Can ve mal güvenliği kalmamış, şiddet, kavga, savaş alabildiğine yaygınlaşmıştı. Adalet, doğruluk, dürüstlük, güvenilirlik, hoşgörü, müsamaha, acıma ve bunun gibi kavramlar toplum hayatından yok olmaya yüz tutmuş, sapıklık ve küfür alabildiğine yaygınlanmış, yaygınlaşmıştı. Evet, sapıklık ve küfür alabildiğine yaygınlaşmıştı. Böyle bir zamandı Peygamberimizin geldiği zaman kardeşlerimiz. İşte kıymetli kardeşlerim, böyle bir durumdayken Allah Teala insanlığı içinde bulunduğu insanlık dışı düşünce ve davranışlardan kurtarmak için sevgili Peygamberimizi göndermiştir. O getirmiş olduğu evrensel prensipler sebebiyle tüm insanlık için bir rahmet ve kurtuluş vesilesi olmuştur. Hazreti Peygamber bize Allah'a gönülden iman etmeyi, ona, onu sevmeyi, ona bağlanarak iç barışı ve doğru yolu bulmayı, ibadetlerle hayatımızı anlamlı kılmayı ve dürüstlüğü öğretmiştir kardeşlerimiz. Bunları öğütlemiştir Peygamberimiz bizlere.
Dürüstlüğü, doğruluğu, ticarette hile yapmamayı, insanları kandırmamayı, iki milyar olan ev kirasını yedi buçuk milyar çıkaranlara söylüyoruz bunları. Hani peygamberden ne aldınız? on milyar söyleyen adamlara söylüyorum. Ya da pazarda e, efendim e, sağlam domatesleri öne koyup da arkaya çürükleri koyup onları insanlara satanlara söylüyoruz. Peygamber size hiçbir şey öğretmedi mi? Hiçbir şey öğrenmediniz mi? Peygamber size doğruluğu, dürüstlüğü öğretmedi mi? Değil mi cemaat, cemaatimiz? İşte Peygamberimiz bizlere bunları e, dürüstlüğü anlamlı kılmayı bizlere öğütledi kardeşlerimiz. Hani bizi aldatan bizden değildi diyor Peygamberimiz. Kıymetli cemaatimiz, o haksızlığın yerine adaleti, nefretin yerine sevgiyi, düşmanlığın yerine kardeşliği, sürtüşmenin yerine dayanışmayı, cimriliğin yerine cömertliği, savaşın yerine barışı, şiddetin yerine müsamaha ve hoşgörüyü, kabalığın yerine yumuşak huyluluğu ve nezaketi getirdi. Bunun yanında yalan, hile, fitne, gıybet, iftira, kin ve bunun gibi tüm huzurunu, toplumun huzurunu bozan bütün davranışları Peygamberimiz kendisi bize söyleyerek, öğütleyerek bunların hepsini kaldırmıştır kardeşlerimiz. Yetimin ve kimsesiz çocukların elinden tutmayı, açı doyurmayı, düşeni kaldırmayı, çalışmayı, emeğin hakkını vermeyi, çalışmamayı, insanlara yararlı olmayı, kimseyi incitmemeyi, emaneti korumayı, gülmeyi, tebessümü, yardımlaşmayı, komşularla iyi geçinmeyi, akrabalık bağlarına riayet etmeyi, ırkından, cinsinden ve sosyal statüsünden dolayı insanları dışlamamayı o öğretti. Bizler bağışlama ve hoşgörünün en mükemmel örneğini, insana saygının en yücesini, şefkat ve merhametin en güzel, en güzel tezahürlerini, en zor durumdayken bile insanı kazanmayı, beddua etmemeyi, en güçlü durumdayken bile affetmeyi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den öğrendim, öğrenmedik mi? Öğrendik. Bunları Peygamberimiz bize öğretti, Peygamberimiz bize, kardeşlerimiz. Evet. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Gurur duyacağız. Bize büyük bir nimet bu. Cemaatimiz. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim sevgili Peygamberimizin yüce bir ahlak üzere olduğunu vurguladıktan sonra onun bizler için ideal bir örnek olduğunu, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir her bir kişinin onun ahlakını örnek alması gerektiğini belirtmektedir. Bu nedenle küçüklüğünden, küçüğünden büyüğüne, gencinden yaşlısına, kadınından erkeğine, kısacası toplumdaki tüm fertlerin onun getirmiş olduğu ilahi mesaja ve bunun hayata geçirilmiş olan örnekliğine her zaman ve her mekanda ihtiyacı vardır. Bu da ancak Hazreti Peygamber'i çok iyi tanıyıp anlamak ve sünneti yaşantımıza geçirmekle mümkün olacaktır. Çünkü Allah Teala kendisini sevenlere şu mesajı duyurmasını istiyor Peygamberimizden.
Bak Resulümüzden de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın buyuruyor Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i kerimede. Allah'ı seviyorsanız, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Çok büyük bir mesajdır bu anlayana. Allah söylüyor bunu ayet-i kerime. Netice olarak cemaatimiz, kıymetli kardeşlerimiz, bizi dinleyen kardeşlerimiz, netice olarak bugün insanlığın içinde bulunduğu sıkıntı, kavga, şiddet, aile arasındaki geçimsizlik, beşeri ilişkilerdeki olumsuzluklar, onu yeterince anlayamamak ve hayatımızın içinde yeterince yer vermemekten kaynaklanmaktadır. Toplumun ve tüm insanlığın huzuru, onun bize öğrettiği yüksek ahlaki ilkeleri hayatımıza geçirmeye bağlıdır. Bu nedenle tüm alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber'i ve onun tebliğ etmiş olduğu evrensel mesajı olan Kur'an'ı doğru anlamaya çalışmalıyız, okumalıyız, anlamalıyız ve anlatmaya çalışmalıyız ve onun sevgisinde birleşmeye bugün çok daha muhtacız kardeşlerimiz, haberimiz olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğum günü, doğum haftası biliyorsunuz. Ve bugünkü bu akşamki sohbetimizde böyle seçtik. Rahmet peygamberi, alemlere rahmet peygamber. Çok güzel bir insan ama maalesef maalesef ne gencimiz ne insanımız kıymetini bilmiyor kardeşlerimiz. İşte Allah Teala inşallah bizlere bunun kıymetini, yüce peygamberin kıymetini bilenlerden eyler. Zaten bilmezseniz Allah'ı sevmiyorsunuz. Bak ne diyor Allah? Ya Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Bitti, bu kadar basit. Çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim Peygamberimiz için. Evet efendim, bu akşamki sohbetimiz bu kadar. Allah hepinizden razı olsunuz. Olsun efendim. İnşallah bir dahaki cuma akşam başka bir sohbette yine buradayız. Allah hepinizden razı olsun efendim.